Ya erkek adam dediğin küpe mi takar kardeşim, top musun ya sen? Çıkar o küpeyi. Çıkar çıkar çıkar. Hiç yakışıyor mu senin gibi erkek adama? Oğlum erkek adam dediğin ağlar mı lan, saçmalamayın ya. Ulan erkek adam bak, 7 R var orada, 7 tane R var. Erkek adam dediğin böyle mi giyinir? Erkek adam dediğin Lucifer abim gibi olur. Cool cool konuşur böyle, elinde de prosu. Of, bütün kızlar sırılsıklam şu an. Evet, bugün konuşacağımız konu bu. Erkek adam olmak. Çünkü görüyorum ki birçok insan erkek adam olmayı çok yanlış anlamış. Öyle ki insanlar küpe takıyor diye, kültüründe etek giymek olan bir ülkede etek giyiyor diye ya da sadece garip konuşuyorlar diye insanları erkeklikten reddeder olmuşlar. Ki o da nasıl oluyorsa yani, ben bunu da anlamış değilim. Artık öyle bir döneme geldik ki cinsiyetinize siz karar veremiyorsunuz. Cinsiyetinize başka insanlar karar veriyor. Bu insanlara göre onların istediği gibi davranırsanız ve tam da onların istediği gibi giyinirseniz erkek, giyinmezseniz kadın oluyormuşsunuz. Bu da garip bir cinsiyetçilik oluyor ama neyse. Biz konumuza dönelim. Geçenlerde Twitter'da Sefo haddini bil diye bir hashtag açılmıştı. Açık konuşmak gerekirse bu adamın linçlenmesine fazla şaşırmadım. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla en azından eleştirilebilecek bir insan ve kendisine karşı nötrüm, yani ne çok seviyorum ne de nefret ediyorum. Ama linçlenme sebebini gördüğüm zaman harbiden üzüldüm ve şu video aklıma geldi.
Baydı artık şu cinsiyet muhabbeti ya. Uf ya. Kafayı da buna taktılar şu son 10 senede 2010'lardan beri. Dertsiz batılıların dertlerini ithal ediyorsunuz. Oğlum sizin öyle femboy, heteroseksüel, homoseksüel, zartseksüel gibi dertleriniz olamaz. Siz 20 senedir AKP tarafından yönetiliyorsunuz.
Gerçekten bizim dertlerimiz ne ara bunlar oldu? Ne ara gündemimiz insanların giydiklerine karışmak oldu? Bu zamana kadar kadınların ne giydiğine zaten bir sürü insan karıştı. Bunlar yetmezmiş gibi şimdi de erkeklerin giyimine karışıyorlar. Harbiden ülkece level atladık. Elbette herkesin giydiğine kimse karışamaz deyip bu videoyu <laughs> kapatmayacağım. Gerçekten oturup sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bir insanın giyimini, konuşma tarzını, yaptığı hareketleri, başarılarını, davranışlarını, yani aklına gelebilecek her şeyini eleştirebilirsin, böyle bir hakkın var. Yani benim burada konuşacağım konu bir insanın giyimine bakıp aa hiç yakışmamış ya demek değil. Çünkü açık konuşmak gerekirse ne oje süren erkek ne de etek giyen erkek. Bana göre bunlar erkeğe yakışan şeyler değil. Fakat ben böyle düşünüyorum diye bu insanlar bunu giymeyecek diye bir şey yok. Çünkü bu insanlar da benim giyim tarzımı beğenmeyebilir. Ne kadar çirkin giyinmiş bu diyebilirler. Fakat ben bunlara göre giyim tarzımı değiştirmeyeceğim. Aynı şekilde onlar da giyim tarzlarını bana göre değiştirmeyecekler. Aslında eleştirinin zaten amacı bu. Eleştirinin ne demek olduğunu anlasanız zaten dünya çok daha iyi bir hale gelecek yani. Bazı insanlar şey sanıyor işte, biz mesela birisini eleştirdiğimiz zaman geliyorlar yorumlara yazıyorlar ki sana ne, sen niye karışıyorsun? Biz karışmıyoruz. Biz kendi fikrimizi söylüyoruz yani bizim fikrimizi dinleyip dinlememek karşıdaki kişinin elinde. Benim fikrimce bir etek erkeğe yakışmıyor. Fakat insanlar istediği gibi giyebilir. Ha böyle bir etek giyersen yani bu çok çirkin. Daha da açık konuşmam gerekirse eğer çok ucube duruyor. Ama Sefo'nun etek giymesinde hiçbir şey yok ki şöyle söyleyeyim. Bu adam bu eteği zaten İskoçya'da giymiş. İskoçya'da da Etek kültürü denen bir şey var zaten. O yüzden bu şekilde düşündüğümüz zaman yani bu göze batacak bir şey değil ki. Son bir haftadır insanlar o kadar saçma şeyleri linçliyorlar ki harbiden bu insanlar gibi olmadığım için kendime şükrediyorum. Yani geçenlerde de mesela oje süren bir adamı linçlemişlerdi. Mesela ben bu fotoğrafı gördüğümde kendi kendime dedim ki yakışmamış. Bence bir oje erkeğe yakışmıyor. Ama benim bu düşüncem 5-10 sene sonra değişebilir. Çünkü ben bundan 5 sene önce küpenin de erkeğe yakışmadığını düşünüyordum. Ama şu an baktığım zaman bazı erkeklere gerçekten de küpe yakışıyor. Ha, bana yakışmıyor, orası ayrı konu. Ama şu ana göre konuşacak olursam eğer bu oje mesela bu adama yakışmamış. Fakat sırf bundan dolayı sen erkek değilsin, sen bunu yapamazsın, sen şöyle yapamazsın. Yani siz kimsiniz oğlum? Siz gerçekten kimsiniz yani? Kendinizi ne zannediyorsunuz? Ki bundan çok uzun zaman öncelerde mesela etekleri erkekler giyiyordu. Özellikle prensler. O zamanlarda bu normal karşılanıyordu. Elbette şu anda bana göre birazcık garip duruyor. Çünkü bu zamanlarda genellikle kadınlar tercih ediyor. Ama bu demek değildir ki erkeklere bu yasak olacak. Elbette böyle bir şey yok. Etek giydiğiniz zaman insanlar sizi eleştirebilir, yakışmadığını söyleyebilir ama haddini bil, yok işte şöyle yaparız seni, böyle yaparız seni. Hayırdır lan, mafya mısınız oğlum siz? Sizin yaptığınız şey eleştiri olmuyor. Sizin yaptığınız şey aptallık oluyor. Eleştirebilirsin ama karışamazsın. Bunu sakın unutmayın. Konuyu toparlayacak olursak, etekte, ojede bana göre erkeğe yakışan bir şey değil. Ama bu göreceli bir kavramdır. Ben sırf bu adam İskoçya'da etek giydi diye bu adama sen erkek değilsin diyemem lan, böyle bir hakkım yok. Yakışmadığını söylerim ve konu biter. Bu kadar. Başka yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Zaten kanaldaki bütün videolarımda da aynısını yapıyorum. Bunlar sadece benim fikirlerim. Her sözüm doğru olacak veya her sözüm yanlış olacak diye bir şey yok. Ben burada eleştiri yapıyorum ve eleştirinin dozu maksimum bu kadar. Dinleyip dinlememek karşı tarafa kalmış. O yüzden bunlar gibi ucube olup haddini bil diye hashtag açmayın. Kimsiniz de kime had bildiriyorsunuz yani. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.